Nesne alamayan ve irade dışında gerçekleşen fiillere oluş fiili denir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde oluş bildiren bir fiil yoktur? Öncelikle kısa bilgiler verelim. Oluş fiilleri nesne alamaz. Nesne alamayan fiiller neyi, kimi veya nereyi sorularından hiçbirine yanıt vermez arkadaşlar. Oluş fiilleri kendiliğinden yani irade dışında gerçekleşir. Durum fiilleri de nesne alamaz. Bu fiiller de neyi, kimi veya nereyi sorularından hiçbirine yanıt vermez. Ancak durum fiilleri iradeye bağlı şekilde gerçekleşir. Yani yapanın iradesine bağlıdır. Şimdi cümlelerimize bakalım. Bahçede saatlerce kartopu oynayan çocukların elleri soğuktan morarmıştı. Morarmıştı sözcüğü burada fiildir. Morarmak kendiliğinden gerçekleşen bir fiildir. Ayrıca bu fiil neyi, kimi, nereyi sorularına yanıt vermemektedir. Dolayısıyla bu fiil oluş fiilidir diyoruz arkadaşlar. Tatili birlikte geçirdiğim teyzemin çocukları görmeyeli epey büyümüşler. Burada geçen büyümüşler sözcüğü yine bir fiildir. Büyümek oluş bildiren bir fiildir çünkü kendiliğinden gerçekleşir. Ayrıca bu fiil neyi, kimi, nereyi sorularına cevap vermez yani nesne alamaz. Dolayısıyla bunu da geçiyorum. Bir hata yaptığında ya da kendisi hakkında konuşulduğunda yüzü hemen kızarırdı. Burada geçen kızarmak sözcüğü bir fiildir. Arkadaşlar yüzün kızarması oluş fiilidir çünkü kendiliğinden gerçekleşir. Ayrıca bu fiil nesne alamaz. Dolayısıyla bunu da geçiyorum. Ağaçlar daha yeni yeni çiçeklenmişti biz oraya yerleştiğimizde. Burada geçen çiçeklenmek sözcüğü bir fiildir. Arkadaşlar çiçeklenmek kendiliğinden gerçekleşen bir fiildir. Yani oluş bildirmektedir. Ayrıca bu fiil zaten nesne alamaz. Neyi, kimi, nereyi sorusuna yanıt vermez. Dolayısıyla bunu da geçiyoruz. Bizim cevabımız E seçeneği olur. Ona da bakalım. Akşamları bir köşede sakince otururdu küçük kardeşim. Şimdi burada geçen otururdu sözcüğü bir fiildir arkadaşlar. Bu fiil nesne alamaz. Neyi, kimi, nereyi sorularından hiçbirine yanıt vermez. Ancak oturan kim? Küçük kardeşim. Peki küçük kardeşimin oturması kendi iradesine bağlı mıdır? Evet, iradesine bağlıdır. Dolayısıyla bu eylem oluş bildirmemektedir, durum bildirmektedir. Bu nedenle cevabımıza E seçeneği dedik arkadaşlar.